Türkler yağmacı bir toplulukmuş. Sürekli çevre ülkelere baskına gider, toprakları ele geçirip yağmalar, herkesi kılıçtan geçirirlermiş. Peki böyle çıkarcı bir topluluk nasıl düzenli ordu kurabilmiş, töre ve kültür geliştirmiş, demiri çelikleştirmiş? Onlar adlarıyla anılan çeliğin ticaretini yapamayacak kadar beceriksiz miydiler? Usta binici Türkler ok gibi hedef odaklı bir silahı dört nala giden bir atın üstünde bile tam isabetle yollarken avcılıkta başarısız mıydılar? Avlarının derilerini ne yapıyorlardı? Satmak akıllarına gelmemiş miydi? İpek yoluna rağmen ticarete yabancı mıydılar? Atı evcilleştirmiş bir toplum diğer canlıları es mi geçmişti? Büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık yaptığı bilinen bu toplum onların sadece etinden mi faydalanıyordu? Peki örgü teknikleri, dünyaca üne kavuşmuş Türk kilimleri, bunlar bir anda kazanılabilecek yetenekler mi? Yaylak ve kışlaklar basit bir göç, mevsimsel bir tepki meselesi miydi? Buralarda tarımsal hiçbir faaliyete girişmiyorlar mıydı? Bu insanlar yalnızca kendi yiyecekleri kadar mı üretiyordu? Saklama teknikleri geliştirmemişler miydi? Kendi alfabesiyle yazan, kendi diliyle söyleşen, kültür oluşturan bir millete yağmacı demek mantıklı mı? Sorular bazen cevaba gerek duymaz. Siz de ırkınıza yağmacı yakıştırması yapanlara cevap vermeyin. Sadece sorun.